Hep şunu biliyoruz ya, Gazze'de taş üstüne taş bırakmıyor İsrail, haliyle bölgede kan akıtmaya devam ediyor ama bunun belli amaçları var. Biz bunu hep söylüyoruz ya. İşte bundaki amaç ne? Öncelikli olarak vaat edilmiş topraklar hep dedik. Yani arzı mevut, belli topraklara sahip olmak istiyor İsrail. Şimdi bu evet en öncelikli hedefi olabilir ama İsrail'in başka bir projesi daha var. O da Davut Koridoru efendim. Arkadaşlarla birlikte de zaten o koridoru sizlere belirttik. İşte bu koridor Amerika Birleşik Devletleri'nin de bölgedeki B planı. Peki diyeceksiniz ki neden bu kadar önemli? Çünkü İsrail bu koridor sayesinde sözde Kürdistan'ı denize çıkarmayı hedefliyor. Önemli konulardan bir tanesiydi. Peki şöyle bir bakalım bu projeyle amaç. Tel Aviv'den başlıyor efendim. Bakın arkadaşlarımız da zaten o noktaları özellikle belirtmişler. Tel Aviv'den başlıyor. Golan, Süveyda, Tenef, Humus, Deir Zor hattından Haseke'ye kadar ulaşıyor ve oradan da aslında şöyle söyleyebiliriz. Irak'a uzanan bu yol terör örgütleri üzerinden bir nevi ekonomik ve güvenlik koridoru oluşturmaya çalışıyor İsrail. Şimdi hocamız da zaten Sayın Başbuğ daha net ve daha anlaşılır bir şekilde paylaşacaktır ama bir kez daha gösterelim size o koridor hattını. Tel Aviv'den başlıyor efendim, Golan Tepeleri, Suveyda, Tenef, Humus, Deir Zor ve Haseke üzerinden bir koridor oluşturarak bu koridor üzerinden terör örgütleri üzerinden daha doğrusu hem ekonomik hem de orada güvenlik koridoru oluşturmaya çalışıyor Amerika'nın ve dediğimiz gibi özellikle İsrail'in bölgedeki bir diğer planlarından bir tanesi de bu. Ama hemen tabii ki Sayın Başbuğ'a döneceğiz. Sayın Başbuğ, sizden dinleyelim. Ben harita olduğu için üzerinde anlatmak istedim. Burada olsaydınız sizlere yorumlatacaktım ama ne dersiniz? Yani Davut Koridoru şimdi çok önemli. Bence evet Hizbullah'ın saldırısı önemliydi dün gece yaptığı. Evet İsrail'de özellikle yarattığı hasar önemliydi. Ya da demir kubbeyi aşması çok önemliydi ama bence biz birazcık daha sonuç odaklı, ileriye odaklı konuşalım istiyorum sizinle. Çünkü bölgede maalesef her gün yangın yeri, her gün füzeler atılıyor ama Davut Koridoru meselesi çok önemli. Haliyle Türkiye'de içine alan bir mesele. Ne dersiniz? Neden bu kadar önemli? Sizden dinleyelim.
Şimdi sevgili o kadar iyi anlattı ki bizim anlamamıza da gerek yok. Yani ifade ettiğin koridor son zamanlarda çok dillendirilen ve üzerinde de durulması gereken bir hadise.
Estağfurullah hocam.
Yani bizim sınırımızın hemen güneyinde terör koridoru diye adlandırdığımız, son zamanlarda adına teröristan dediğimiz coğrafyanın o bölgede tıkanmasından dolayı harita yön değiştirdi ve senin o az önce işaretlediğin hatta evrildi.
Hı hı.
Amaç o bütün Suriye, Irak ve işte İsrail dahil bir uzantıyla Akdeniz'e ulaşmak mı? Evet, nihai hedef bu. Ama bu hedefe ulaşmak için daha bu hedefin hevesine düşenlerin yapması gereken o kadar çok şey var ki. Yani o koridor şu an her şey oldu bitti. Bir tek işte Golan Tepeleri veya işte Suriye tarafı aksaklık yaşıyor değil.
Hı hı.
O koridoru Irak bacağını özellikle Mehmetçik darmadağın etti.
Hı
Dolayısıyla bu yapı, bu koridoru eğer bir şekilde hayata geçirmek istiyorsa, yapıdan kastım küresel çete, Siyonist çete, ne dersek diyelim adını, hepsi aynı kapıya çıkıyor. Bu bölgede daha Irak'ta süreci terse döndürmeleri lazım. Eski 90'lara, 84'te de o bölgeyi yeniden evrilmesi lazım. Keza Suriye'nin güneyinde o sadece Fırat'ın batısındaki hakimiyeti doğusuna da geçirmesi lazım.
hı.
Ve oradan da işte Golan üzerinden sıcak denize, Akdeniz'e inmesi lazım. Şimdi bunlar öyle lafta kolay da sahada bunları yapmak öyle kolay işler değil. Dolayısıyla ben bu Golan tepelerini aşan, Akdeniz'e ulaşan işte o koridoru bir hayal koridoru olarak görürüm. Yani buna İsrail'in ulaşması zor.
Hı hı.
Hele ki İsrail eğer tek başınaysa.
Şimdi hocam şöyle bir şey var. Evet, İsrail'in bu hedefe ulaşması zor olabilir. Şimdi baktığımız zaman Filistin olayına bir yıldır savaşan bir İsrail var ve her türlü bombayı oraya yağdırıyor baktığınız zaman. Amerika destekli. Bölgede savaşı kazandı mı? Tabii ki kazandı diyemiyoruz. Bir yıldır hatta bence başarısızlık var. Çünkü karşısındaki sivil halkla çarpıştığı, çatıştığı halde bence büyük bir başarısızlık ama şimdi baktığınız zaman Filistin'de pek çok sivil insan hayatını kaybetti mi? Ya da bölgede bir istikrarsızlık oluşturdular mı? Ya da oradaki insanlar gerçekten bir katliama uğruyor mu? Baktığınız zaman savaşı kazanamayan bir İsrail olsa da bölgeye verdiği büyük hasarlar var. Şimdi buradan yola çıkmak için şunu sormak isterim size.
Doğru.
Tamam, bu savaşı belki ya da bu isteğini gerçekleştiremeyecek ama yakıp yıkıp giden bir İsrail var. Yani ülke dinlemiyor, hastane dinlemiyor, insan dinlemiyor, çocuk dinlemiyor ve sadece o hedefine odaklanmış, yakıp yıkarak giden bir devlet var karşımızda.
Bir terör örgütü var ve bu örgütün amacı Suriye'nin güneyini de aynı şekilde yakıp yıkmak mı?
Evet.
Bu soruya cevap aradığında kesinlikle evet diyebilirsin.
Hı.
Ancak burada bahsetmiş olduğumuz terör örgütünün esas arka planında bu coğrafyada gözü olan Amerika olduğunu hatırlatmakta fayda var. Bu bölgeye yönelik kirli planları şu an Amerika'nın yaptığını hatırlatmakta fayda var. Mesela geçtiğimiz haftalarda sevgili Oya, Amerika'dan şöyle haberler işittik. 5000'e yakın Amerikan askeri bölgeye gönderilecek ve işte toplam 5 uçaktan, 5 modelden oluşan birer filo uçak birliği de uçar birlikte gene şeye gönderilecek.
Hı hı.
Bölgeye gönderilecek. Şimdi bunlar geldi, bölgeye giriş yaptı, o kesin, onun bilgisini aldık ama bunlar nereye yerleştirildi bu bilinmiyor. Ben de o zaman bir tahminde bulunmuştum. Bunların muhtemelen Ürdün'ün kuzeyine, yani Suriye'nin hemen güneyine, yanı başına bunlar yerleştirilecektir. Bunun da amacı bir oldu bittiyle Suriye'yi güneyden Amerikan askerlerini içeri sokup o senin bahsetmiş olduğun koridorun Suriye bacağını tamamlamak olacaktır demiştim. Şimdi bu plan hala güncel, onu söyleyeyim. Yani Amerika'nın hala böyle bir şeytani aklı bir planı var ve bu plan önümüzdeki günlerde bana göre uygulamaya konacak. İşte o yakarak yıkarak dediğim süreçte Amerika'nın bu kirli planı örtüştüğünde de bir anda Irak sınırından yani İran, Suriye'nin daha doğrusu güney sınırı Irak'la oradan başlayan ve sonra Akdeniz'e uzanan bir koridoru ulaştırma, bir koridoru gerçekleştirme planı Amerika tarafından gündeme alınacak. Ama başarabilir mi? Yani o önemli. Şimdi Amerika bunu niyet etse de bölgedeki gelişmelere öncelikle rejim, ardından Rusya, sonrası İran ve Türkiye nasıl pozisyon alır, nasıl bakar? Buna biraz mercek tutmak lazım. Şimdi böyle bir tabloda ben İran'ın Amerika ile arka planda işbirliğine gideceğini düşünüyorum. Zaten Irak'ta da bu işbirliği var. Bunun Suriye'de de devamı yönünde bir takım birliktelikler göreceğiz muhtemelen.